Dostlarım, maalesef bugün birini savunmak zorunda kalacağım. O yüzden diğer yarışmacıların destekçileri kusuruma bakmasın bu videoda. Nagihan ve Serenay kavgasından sonra Nagihan'ın mavi takıma gönderilmesi ve Nagihan mavi takıma gönderildikten sonra Serenay'ın Nagihan'a resmen bu konuda kumpas kurduğunu ve her şeyi bilerek yaptığını itiraf etmesinden bahsedeceğim. Eğer Serenay bu açıklamaları gerçekten içten gelecek şekilde yaptıysa gerçekten benim için büyük bir hayal kırıklığı olmuş olacak dostlarım. Çünkü Nagihan resmen günah keçisi ilan edildi ve bir suçlu gibi tüm Türkiye'ye rezil edildi maalesef. Arkadaşlar, ben Nagihan'ın kara kaşına, kara gözüne hayran değilim. Ama haksızlık karşısında asla susacak bir insan da değilim. Serenay şunu söylüyor. Resmen zekamı ve stratejimi kullanarak Nagihan'ı mavi takıma gönderttim. Arkadaşlar, bu ne demek oluyor? Bir bana bunun mantıklı bir açıklamasını yapabilir mi lütfen? Yarışmacılar böyle birbirlerini bilerek çileden çıkararak Survivor'da diskalifiye etme hakkına sahip mi? Ya da benim bu durumdan haberim mi yok? Yoldaşlarım, bu Serenay hakkında kötü bir şey söylemek istemiyorum. Ama eğer Nagihan'a bilerek bunları yaşattıysa ve bilerek onu diskalifiye etmeye çalıştıysa gerçekten bu durumdan utanç duyarım. Nagihan yaşça Serenay'ın iki katı yaşında. Nagihan'ın çoluk çocuğu var arkadaşlar. Ona karşı bu yapılan saygısızlığı kabul etmiyorum şahsen. Umarım Acun Ilıcalı bundan sonra böyle strateji yapacak ve bilinçli bir şekilde hareket edip arkadaşını diskalifiye etmeye çalışanları uyarır diye düşünüyorum. Ben herkesin kendi hakkıyla elenmesinden yanayım. Herkesin kendi hakkıyla elenmesini isterim açıkçası. Kimsenin bu konuda başkasının önüne geçmesini ya da engel olmasını istemem. Bunu kim ister ki? Ki zaten eğer Nagihan bir sakatlık yaşamazsa bence bu sene en büyük şampiyonluk adaylarından biridir diye düşünüyorum. Eminim ki birçok kişi benim düşündüğüm şekilde düşünüyordur. Peki yoldaşlarım, siz Serenay'ın Nagihan'a karşı kurduğu bu plan hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir plan yapıp Nagihan'ı mavi takıma göndertmesi sizce mübah mıdır? İsteyen istediğini yapabilir mi bu konuda? Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı yazın, belirtin lütfen. Sessiz kalmayın. Sonraki videoda yine önemli bir konu hakkında konuşacağız. Lütfen emeklerimiz karşılığında da kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çünkü siz videoları beğenirseniz ve abone olursanız ben de video çekmeye devam edeceğim. Bu kadar basit. Görüşürüz dostlarım. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.